Merhabalar, bugün sizlere tarihte 7 Şubat günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 457 1. Leo, Doğu Roma İmparatoru oldu. Yıl 1553. Julius, Papa oldu. Yıl 1727 İbrahim Müteferrika, Osmanlı'da basılmak üzere ilk kitap baskı kalıpları hazırlattı. Yıl 1921 Türkiye Cumhuriyeti resmi gazete çıkmaya başladı. Yıl 1929 Hilal-i Ahmer Cemiyeti, Kızılay, günü ilk kez kutlandı. Yıl 1934 Paris'te ayaklanmalar sürüyor, Fransa Başbakanı Edouard Daladier istifa etti. Yıl 1935 ünlü masa oyunu Monopoly'nin patenti alındı. Yıl 1941 Britanyalılar, Bingazi'yi aldı. Yıl 1942 Hırvat Naziler, Banja Luka'da aralarında 551 çocuğun da bulunduğu 2300 sivil Sırp'ı katlettiler. Yıl 1952 Türkiye'de mevcut olan oda ve borsaların yetkilileri, bir araya gelerek teşkil ettikleri genel kurulla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kuruldu. Yıl 1962 ABD, Küba ile olan tüm ihracat ve ithalatını durdurdu. Yıl 1968 Ağrı'da sıcaklık -48 dereceye düştü, çevredeki göl ve ırmaklar dondu. Yıl 1971 İsviçre'de kadınlara seçme hakkı verildi. Yıl 1973 TBMM'de kabul edilen bir yasa ile Maraş iline kahramanlık unvanı verildi, ilin adı Kahramanmaraş oldu. Yıl 1974 Grenada, Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını kazandı. Yıl 1977 SSCB, Soyuz 24 uydusunu fırlattı. Yıl 1979 her iki gezegenin keşfinden bu yana, Plüton, ilk kez Neptün'ün yörüngesinin içine girdi. Yıl 1984 Amerikalı astronot Bruce McCandless, uzayda ilk kez serbest yürüyüş yaptı. Yıl 1986 Haiti'de, 28 yıl süren aile yönetimi, Başkan Jean-Claude Duvalier'in Karayipler'den kaçması ile son buldu. Yıl 1990 SSCB'nin dağılması, Sovyetler Birliği Komünist Partisi güç monopolünü devretmeye hazır olduğunu açıkladı. Yıl 1991 Haiti'nin ilk seçilmiş başkanı Jean Bertrand Aristide, görevine başladı. Yıl 1992 Avrupa Ekonomik Topluluğu üyesi ülkeler arasında Avrupa Birliği'ni oluşturan Maastricht Antlaşması imzalandı. Yıl 1995 Uzay Mekiği Discovery, Rus uzay istasyonu Mir ile tarihi buluşmasını gerçekleştirdi. Yıl 1998 Kış Olimpiyat Oyunları, Japonya'nın Nagano kentinde başladı. Yıl 2006 FIFA Disiplin Kurulu, Türkiye-İsviçre müsabakasında meydana gelen olumsuz olaylar sebebiyle, Türkiye Milli Futbol Takımına 6 maç seyircisiz oynama ve para cezası verdi. Yıl 2007 Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu Projesi'nin uygulanmasına ilişkin antlaşma, Gürcistan, Azerbaycan ve Türkiye hükümetleri arasında Tiflis'te imzalandı. Yıl 2009 Victoria'da çıkan orman yangını sonucu 173 kişi öldü ve bu yangın Avustralya tarihinin en büyük doğal afeti oldu.
Yıl 2011 Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir, Güney Sudan'da kuzeyden ayrılma konusunda yapılan referandumun sonuçlarını resmen kabul ettiğini duyurdu. Yıl 2012 23 gün önce baş yargıcı tutuklattığı için hükümet karşıtı protestolar nedeniyle Maldivler Cumhurbaşkanı Muhammed Naşid istifa etti. Yıl 2013 Zambiya'da gerçekleşen otobüs ve kamyon kazası nedeniyle en az 51 kişi öldü. Yıl 2014 Rusya Soçi'de kış olimpiyatlarının açılış töreni gerçekleşti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.